Ve İzmir. Kentte Büyükşehir Belediyesi ile uzlaşı sağlayamayan işçilerin başlattığı grevde 5. gün geride kaldı. 23 bin işçinin iş bıraktığı İzmir'de kenti kelimenin tam karşılığıyla çöp dağları sarmış durumda. İzmirlilerin bir diğer çilesi de ulaşım.
Bir tarafta grev kararı alan işçiler, diğer tarafta çalışmayan otobüsler nedeniyle tıka basa olan duraklar ve toplanmayan çöpler. İzmir'de grevin 5. günü de manzara değişmedi.
Ortalık rezalet. Bir sürü yabancı insan var. Rezil oluyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki grevin 5. gününde de aksayan iki hizmet var. Bunlardan bir tanesi ulaşım, diğeri ise temizlik işleri. Özellikle oluşan çöp yığınlarından dolayı İzmirli vatandaşlar oldukça tepkili.
İnsanın haklarını yemesinler lütfen. Benim abim de belediye çalışıyor, yeğenim de belediye çalışıyor. Haklarını hepsini yiyorlar.
Çöpler de toplanmıyor.
Çöplerin bizim mahalleye taşmış.
Çöp birikintileri çok aşırı koku yapıyor. Yaz da geldi haliyle. Otobüslerde sıkıntımız var. Ulaşımda çok sıkıntımız var bizim.
Kalabalık olduğu için zor geliyoruz.
1,5-2 saatten beri rezillik yani. Otobüs beklemekten insanlar tıklım tıklım, her taraf dolu, her taraf çöp, çamur, çukur.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki 23 bin personel 5 gün önce greve çıktılar. Grevin 5. gününde yaşananlardan ve uzlaşma olmamasından dolayı işçiler Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürüyüşe geçtiler.
Yoksulluk sınırının 80 bin lira olduğu bir yerde 60 bin lira talep etmemiz hakkımız değil mi sizce?
Grev kararı sonrası çöp dağlarının sardığı İzmir'de yayılan koku kenti esir aldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay gece vakti kordona indi. İş bırakmayarak grev kırıcılığı yapan işçilerle çöpleri toplamaya çalıştı. O anlarda sendika temsilcileriyle tartışma çıktı.
Halkı, esnafı, işçiyi işçiye kırdırıyorsunuz. Yapmayın başkanım.
Hiç kimseyi kimseye kırdırmıyorum.
Ya bizi geçinemiyoruz. Biliyoruz hepsini.
Belediyenin içinde bulunduğu ekonomik durumu bilmiyor musunuz?
Hepsini biliyoruz. Başkanım siz burada kirayı biliyor musunuz?
Belediyeyi batırmayı nasıl göz önüne alırsınız?
Faturaları, elektriği.
Yaşanan tartışma sonrası Tugay grev kırıcı işçilerle birlikte çöpleri topladı.
Sizin işinizi ben yapıyorum burada.
Gerçekten de bizim İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza yakışmayan hiç böyle germeye gerek yok başkanım.
Bu sizin yapacağınız iş, benim değil.
Gerçekten hoş bir tutum değil. Masaya oturup uzlaşıyı sağlamanız gerekir. Bizim burada belediye başkanımız.